Yapmakta olduklarından çok iyi haberdar olandır. Öyleyse sen, senin yanında tevbe edenlerle birlikte emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Ama sakın aşırı gitmeyin. Çünkü O, sizin yapmakta olduklarınızı çok iyi görendir. Cehennem ateşinin size dokunmaması için zulmedenlere eğilim göstermeyin. Sizin Allah'tan başka dostlarınız yoktur. Sonra yardım göremezsiniz. Gündüzün iki tarafında ve geceye yakın saatlerde namaz kıl. Çünkü iyilikler kötülükleri giderir. Bu Allah'ı anmak isteyenler için bir uyarıdır. Sabırlı ol. Çünkü Allah iyilik yapanların karşılığını zayi etmez. Keşke sizden önce yok ettiğimiz kuşaklar arasında yeryüzünde bozgunculuğu engelleyecek akıllı, erdemli kişiler bulunsaydı. Ama onlar arasında kendilerini kurtardığımız pek az kimse dışında bunu yapan olmadı. Zulmedenlerse kendilerine verilen refahın peşine düştüler ve günahkar oldular. Rabbin, insanları iyi davrandıkları sürece kentleri zulm ile yok edecek değildir. Eğer Rabbin dileseydi insanları tek bir toplum yapardı. Ancak onlar Rabbinin merhamet ettikleri dışında farklı görüşler savunmayı sürdüreceklerdir. Çünkü Allah onları bunun için yaratmıştır. Böylece Rabbinin inkar edenlerle ilgili andolsun ki ben cehennemi cinlerle ve insanlarla dolduracağım sözü gerçekleşecektir. Biz elçilerin haberleri içinde kalbini güçlendirecek olanların her birini sana anlatıyoruz. Bunda sana gerçeğin bilgisi, inananlara bir öğüt ve bir uyarı gelmiştir. İnanmayanlara de ki, bize karşı elinizden geleni yapın. Biz de yapıyoruz. Bekleyin, biz de bekliyoruz. Göklerin ve yerin gaybi Allah'a aittir. Bütün işler O'na döndürülür. Öyleyse sen O'na ibadet et ve O'na güvenip dayan. Çünkü Rabbin yaptığı Rahman ve Rahim olan